Aslında her şey yolunda gidiyordu. Kerem'le bazı sorunlarımız vardı. Yine de bir şekilde üstesinden gelmiştik. Ama rahmetli Beyce teyzenin aldığı bir haber bir anda her şeyi değiştirdi. Darmadağın etti. Şimdi düşünüyorum da aslında hiçbirimiz böyle olacağını tahmin edemezdik. Eğer edebilseydik zaten hiçbir şey böyle olmazdı.
Siz nereden öğrendiniz bunu?
Demek ki doğru. Demek ki gerçekten böyle bir dosya var.
Var ama içeriğiyle ilgili size bilgi veremem.
Kızımın ve damadımın ölümüyle doğrudan bağlantılı bir dosya bu, öyle değil mi?
Tabii ki de, tabii ki de görüşeceğiz. Tamam, çok sağ olun. Ben gereken tüm başvuruları yaptım Beyci Hanım. Yani görüş gününden önce Kenan Bey'le sizi bir araya getireceğim.
Sağ olun, buyurun. Siz son zamanlarda kendisiyle konuşabildiniz mi hiç?
Maalesef son birkaç haftadır benimle de hiçbir şekilde irtibata geçmedi.
Allah Allah, neden acaba?
Yani bilmiyorum. Belki korktuğu bir şeyler vardır.
Beyce teyzenin ne yaptığını, neyin peşinden koştuğunu bilmiyorduk tabii o zamanlar. Herkes kendi derdine düşmüştü. Barış'ın da hiçbir şeyden haberi yoktu. O zamanlar okulda garip şeyler olmaya başlamıştı. Herkes yavaş yavaş gruplaşmaya başlamıştı.
Ya abi ya. Ne yapıyorsun?
Sen beni duymadın mı?
O benim.
Turan abi. Yeni bir tost versene.
Teşekkür ederim abi.
Bu yaptığın hesabını Aksel'e vereceksin.
Çağır o zaman Aksel'i. Çağır gelsin.
Yeter lan. Tek tek gelmeyin. Aksel'i al da gel.
Sizden mi korkacağız lan?
Berkin bırak. Ahmet yapmayın çocuklar. Siz kardeşsiniz, ayıp.
Tamam ya, bir şey demedik.
Barış, biz senin yanındayız abiciğim. Bir şey olursa kendi başına yapmaya kalkma sakın.
Eyvallah, sağ ol.
Okulda bu tuhaf şeyler olurken annem dedemi eve getirdi.
Gidip nerede kaldığını bulmuş. Tarla başında bir otelde kalıyormuş. Çok kötü durumdaymış. Neyse. Sırf annem üzülmesin diye hiç sesimi çıkarmamıştım. Şimdi düşünüyorum. Keşke bu kadar sessiz kalmasaydım.
Bundan sonra ben ne dersem o. Bu evin kuralları olacak, anlaşıldı mı?
Hep vardı zaten.
Zeynep'ciğim lütfen bir dinlesek önce. Hı?
Bundan sonra sokakta tek başına gezmek yok. Gece yarılarına kadar sokakta kalmak yok. Anlaşıldı mı? Hem sen kaçta çıkıyorsun okuldan bakayım?
4'te çıkıyorum.
Heh. 4.30'da evdesin. Tamam mı?
Oldu. Beslenme çantasıyla matarı da alayım mı yanıma? Bu ne ya ilkokul çocuğu gibi? Allah Allah ya. Adama bak ya. Geldiği ilk dakikadan abuk sabuk konuşmaya başladı. Bu ne böyle?
Zeynep uzatma tamam. Uzatma. Ben öğrendim zaten babandan neler olup bittiğini. Ha. Bundan sonra hareketlerine falan dikkat edeceksin. Belli saatlerde eve gelip gideceksin. Yok öyle artık arkadaşlarla gezmeler falan ona göre.
Okuldaki olaydan sonra babam bize çok kızdı. Yani Melis'le bana. Kerem'le hiç görüşemiyorduk. Aksel Melis'in yanına gidemiyordu.
Melis'e.
Tamam abi.
Bana bak. Direkt Melis'e verme tamam mı? Ben olduğumu anlarlar. Cansel'e falan var önce.
Ne oldu Suat? Al bunu Melis'e ver tamam mı?
Melis'e.
Melis'e.
Bir kenarı Dilan, o kağıdı bana getirir misin? Alayım.
İşte tam o zamanlarda Kerem size bahsettiğim o notu buldu.
Kerem'le birbirimizi o zamanlar hiç göremiyorduk. Tabii insan 17 yaşında olunca hayattaki en büyük derdi bu oluyor. Ama bunlar iyi günlerimizmiş. Bilmiyorduk tabii o zaman. Zaten bir süre sonra Kerem'le öyle bir yola girdik ki.
Anne.
Geliyorum canım. Bana biraz müsaade eder misiniz?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.